Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ghostwire Tokyo oyununu oynayacağız. Daha önceden Japonya'da sıradan bir gün adı altında paylaşım yapmıştım zaten. Bundan böyle kendi sesimle oyuna yorum ekleyeceğim bu şekilde. Benim için de bir ilk olacak. Öyleyse başlayalım. Burayı bizden temizlememizi istiyorlar ruhlardan. Buraya geçtikten sonra sanırım başlayacak. Ya da bu
あれ人の気配。
nesne bizi şey yapıyor.
予定と違うじゃないか。
霊視して神社の様子を伺え。敵の居場所や霧の発生源も特定できるはずだ。
Aman yarabbim. Evet, buraya geçtikten sonra
やるじゃねえか。
kötü ruhlar bizi kovalamaya başlıyor ne yazık ki. Yani bu tarz Japon kültürüne has olan oyunları oynamayı her zaman sevmişimdir. Bu sebepten de Tokyo'da geçen biraz korkuya dayalı ama aksiyon oyunu. Oyunu öğrenmem biraz zamanımı aldı ama eğer siz de oynamak isterseniz bir yarım saatinizi vermeniz yeterli olacaktır.
よし、悪くない。
偉そうに。
Eğer dilerseniz hani oyunu Türkçe altyazılı da oynamayı seviyorsanız veya
車の上に乗ることってあん まり ないよな。
hani ben böyle istiyorum derseniz yorumlarda belirtirseniz ona göre bir şeyler yapabilirim bir dahaki bölümlerde.
お いおい、持ち主がいたら怒 られ るぞ。
やばい、戻らなきゃ。
Buraya giremiyoruz ne yazık ki. Canımızı azaltıyor. Şu an buraya da geçemeyeceğiz. Haritada gösteriyor zannediyorum. Evet. Plains şuraya mı? Shrine. Ha. Şuraya geçip ha, bu şekilde. Tamam. Şimdi oldu.
なんだろこれ。
Bir adet altın çay kasesi. Japonların kültüründe çayı kaseden içmek biliyorsunuz her zaman olan bir şey. Bizim gibi bardaktan içmiyorlar nedense. <laughs> Tabii Japonya'nın her şehrinde aynı değil tabii ki. Bu arada hani bu videoyu izleyip de beni tanıyan varsa yorumlarda belirtirse sevinirim. Merak ediyorum kimler izliyor. Tanıyan tanımayan yani ses olarak olmasa da olur. Böyle bu tarz küçük şeyler
拝むとちょっと落ち着くね。
確かにな。
oyunlarda benim hep ilgimi çekmiştir. Bilmiyorum sizin de öyle mi? Yani bundan sonraki videolar böyle bu tarz sohbet havasında ilerleyecek. Şayet başka türlü hani yapmamı istediğiniz bir şey varsa yine yorumlarda belirtirseniz ona göre kendimi geliştirip güncelleyeceğim. Bunu farklı bir şekilde yapıyorduk zannediyorum. Ya bu topladığımız ruhları mesela bir telefon kulübesi bulursak orada güncelliyoruz. Karşılığında bize yetenek veriyor. Heh, bir tane buldum mesela. Size göstereyim. Çok değişik bir cihaz. Bildiğimiz ankesörlü telefonlara benzemiyor. Evet diyelim. Hı? Bu ne? Oha. Yani bunlar eğer düşman geldiğinde bizim işimize yarayacak bir şey, şu an kullanmayalım. Kendi canımızdan olduk. Bu arada yemek yeme olayı hangi tuştu? Bak X'e bastığınızda flash açılıyor. El lambası.
T miydi? Tab. Tab'a bastığımızda nereye gitmek istediğimizi bize yol gösterici bir tuş.
まだまだいそうだな。
Ben aslında bu oyuna ilk başladığımda hani korku temalı zannettiydim ama
どこじゃ。
meğersem birazcık gizem varmış. Daha çok gizem ağırlıklı, korkudan çok.
う ちの座敷わらしがいなくなってしもうたんじゃ。
ばあさん、あんた地縛霊だな。
そうじゃ。あの子のことが心残りでここにとどまっておる。
Benim küçük.
あの子は見た者に富や幸運をもたらす精霊 なんじゃ。
Çok hızlı geçtiği için okuyamadım.
ここの家主は以前から譲ってくれとしつこくての。あのじいさんが連れ去ったに決まっとる。
Ev sahibi çocuğunu kaçırmış.
どうかあの子を連れ戻してもらえんかの。
いいぜ。
Ev sahibi de sanırım ruh.
幸運ってのは眉 唾だけ どな。
Yani bu ruh aleminde iyiler ve kötüler var.
そういうの やめなよ。
Yani tüm ruhlar kötü değil.
これを持って行ってください。
Biz de iyi ruhlara yardım edip işte karşılığında bazı şeyler
塩せんべい？
塩せんべいはあの子の大 好物なんじゃ。
kazanacağız. Yetenekler veya eşyalar vesaire.
床の間の青い器にお供えすれば必ず姿を現すはずじゃから。
Evet, şimdi bakalım. Ha, burayı ara diyor. Aa, arkadaşım zaten ruhsun, evin içine girip kendini arasını bizi niye uğraştırıyorsun?
座敷わらし？
Bakalım bu neymiş? Şişirilmiş pirinç <laughs> patlağı gibi bir şey, atıştırmalık. Bu Japonlara has bir şey değil, yani komple Asya'daki çoğu ülkelerde bu tarz yiyecekler çok meşhur. Yani bu tarz da var. Yani sadece hani bizimkilere çok aşina değil tabi. Bizden daha farklı cipsleri var. Mesela her çeşit, her türde baharatta. Oldum olası hani hep merak etmişimdir. Bir ara denk gelirsem satın almayı düşünüyorum. Gidemiyoruz malum ekonomik şartlar. Ama kafamda bir Güney Kore'ye gitme planım var. Bakalım ne zaman. İşte burada da eğer hani araştırmayı seven birisiyseniz burada topladığınız atıştırmalıkların hepsini kategorilendiriyor. Siz de bu database'ten bakabilirsiniz. Nasıl geleceğinizi göstereyim. M tuşuna basıyorsunuz. Harita çıktı diyelim. Buradan Tab'a basıp buradaki database'e gelip burada Shift'e de basıp alt kategorileri geçiş yapabiliyorsunuz.
İşte böyle, her neyse biz görevimize odaklanalım. Bir tane ruhu kurtaracağız. Aha. Oyunda çok fazla içerik var. Yani hangisini ne zaman, nerede neyi yapacağımı bazen kestiremiyorum. Bu atıştırmalıklar bize oyunda canımızı yükseltmemizi, canbarımızı yükseltmemizi sağlıyor. İşte burada da hani burada hangi olay olmuş bize daha da ayrıntılı bir şekilde ve bu tarz mektuplar bularak bize konu hakkında bilgi veriyor. 3 aydır hiçbir gelişme sağlayamamış. Ondan bahsediyor ama ne için? Ben yani zengin olmayı hayal ediyor herhalde. Daha önceki zenginliğimden şu an hani daha zengin değilim demek istiyor. Borç almış bazı tefecilerden sanırım. Bu sebepten de herhalde o demek ki konuştuğumuz kişi öldürüldü zannediyorum.
金欲しさの誘拐か。
座敷わらし。ひどい目に遭ってなければいいけど。ずっと泣いてる。
子供を泣かせるやつにろくなのはいねえよ。開かねえな。鍵を探すか。
Eve gitmek istiyorum.
どこにいるんだろ
この家のどこかのはずだ。探すんだ。仏壇か？力を使え。姿が見えるようになるはずだ。
Aha.
まさか仏壇を丸ごと隠してやがるとはな。
Evin planı. Mesela burası kara çizilmiş.
見てみろ。床の間がある。
う。うん。この 図だと右下あたりか。
Tam burası.
座敷わらしはここだね。
Sanırsam burada bir tane daha var. Ha, bu da günlüğün, kiracının günlüğünün ilk taslağı.
Daha fazla katlanamıyorum. Eğer diyor benimle diyor işbirliği yapmazsa o aptal şeyi çalacağından bahsediyor. O açan büyük baba demek.
かわいそうに。
もう泣くな。ばあさんに会わせてやるよ。
Ama o küçük kız neredeymiş onu bulmamız lazım. Şu sesi takip edersek aslında. Sanırsam şuradan geliyor ama acaba dışarıda mı? Allah. Nerede bu acaba? Search for the Çıkalım, belki dışarıdadır.
うちの座敷わらしがここの。
Mesela Japonya'da fark ettiyseniz binaların arasında bir boşluk var. Yani herhangi bir yıkılma olasılığında bunlar domino taşı misali yıkılmaması adına. Ne oluyor? Ha. Şöyle bak. <laughs> Bayağı gerçekçi yapmışlar bu oyunu. Herhangi bir yere çarpmanız durumunda bu tarz eşyalar yere düşüp size engellemiyor en azından. Çağımız teknoloji çağı haliyle artık oyunlar da kendini geliştiriyor. Ha, ne diyordum? Bu binaların arasında boşluk olduğu için binaların temeli zaten sağlam ama hani yıkılsa bile birbirini destekleyecek konuma gelmesi için bu tarz aralıklar bırakıyorlar. Bizim binalar gibi işte. Hayda. Kendi kendine bir şeyler oluyor. Yani o sebepten Japonları takdir ediyorum. Keşke bizim ülkede de yapsalar bu tarz yapılanmayı. Allah Allah. Sanki buradan geliyor bir bizimle saklambaç oynuyormuş gibi ama.
Ha, şu siyahlığı bulmamız lazımdı. Değil mi? Locked box. Ha, şuradaki. Yani şu an bu binadayız. Bir saniye. Evet.
ここか。
Şimdi oldu.
油断するなよ。
Biraz da bulmaca tarzı bir oyun olmuş. O şurayı bir SS'ini almam lazım. SS almayı da çok seviyorum bu arada. Tövbe bismillah. Hırsız mı? Daha bir şey çalmadık oğlum.
盗っ人武々しいとはこのことだな。
座敷わらしは返してもらうよ。
Zashiki Warashi. Değişik bir ismi varmış çocuğun.
ク ソ野郎が。死んでまで金に執着しや がって。
Yani aç gözlü.
こんな奴は陰で 払っちまうぞ。
Neyse oraya terbiye müsaade etmiyor. Geber.
欲深いのもほどほどにしてほしいね。
Bazen sizden o büyüyü çizmenizi istiyor. Ona göre şekil çizmeniz gerekiyor.
さてと、あと は塩せんべいだな。
Bu ayrıntı da hoşuma gitti bu oyunda. Diğer oyunlara nazaran daha önce böyle bir şey görmemiştim.
もう自由だからね。
<laughs>
やっぱ幸運はなしかよ。
Kawaii. Kadın mıymış? Dışarıda konuştuğumuz kadın mıymış? Ben onu adam zannediyordum. Ruhların sesleri değiştiriyorlar bazen.
おいばあさん、やってくれたな。
そう怒るな。この子を泣かせると不幸になるぞ。これじゃ家主のじいさんと変わらんわい。
やれやれ。
会えてよかったですね。
おかげさまでありがとうございました。これで思い残すことはありません。
Hadi sen de git, neyi bekliyorsun? Ha, bize güç verdi. Vay, Magatama. Artık yokai tarzındaki şeyleri de absorbe edebiliyormuşuz. Yeni bir güç kazanmışız. Yeteneklerimize eklenmiş. Şu an bulamadım. Gerçi de çok fazla yetenek olduğu için. Ruhların şekli de sanki yıldız kümelerine benziyor. Evet arkadaşlar, bugünlük video çekimim buraya kadardı. Beni izlediğiniz için ve <laughs> dinlemeye katlandığınız için teşekkürler. İlk denemem oldu. Dediğim gibi yorumlarda her türlü eleştiriye açığım. İyisiyle kötüsüyle geri bildiriminizi bekliyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz oyun içerikleri oluşturmaya çalışacağım. İlerleyen günlerde kendimi geliştirirsem artık böyle bir kamerayla da devam edebilirim. Aynı zamanda Twitch'te de bazen yayınlar açıyorum. Oraya da katılabilirsiniz. Hani YouTube'da bu tarz içerikler olmayabilir. Yani hem konuşup yoruma dayalı olmayabilir. Onun dışında genelde burada seslendirmeye dayalı içerikler üretiyorum. Değişik değişik şeyler üretiyorum. Hani aklıma geldikçe farklı böyle kombinasyonlarla bir şeyler oluşturmaya çalışıyorum. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bana bir katkısı olur en azından. Yavaş yavaş kanalımız büyüyor. Umarım daha iyi yerlere geliriz hep beraber. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.